Bize profesörler geçti belki ya.
Büyüken mi?
Yok. Yöne gitti diyor.
Geçmiş olsun anacığım. Burada burada. Geçmiş olsun. Nasılsın teyze, iyi misin?
İyiyim, iyiyim, çok şükür Allah'ıma.
Selden korktunuz mu? Mahsur kaldınız orada.
Böyle hiçbir şey görmemiştim de gördük işte.
Başka bir kanaldan mı alıyorlar? Bana direkt sağ.
Ben karşıda kepçeye yol yapıyorum. Ben gönüllü olarak geçtim karşıda.
İş güvenliği had safhada.
Mahsur kaldık deyince evlerimizde bir şey yok. Allah'a çok şükür. Yalnız işte bir haftadır ne Uğurlu'ya inebiliyoruz ne buraya çıkabiliyorduk. Yani yollarımız, köprülerimiz falan hepsi gitmişti. Onun için mahsurduk yani şey öyle şeydik yani.
Evet.
Ki korku muhakkak var yani ama biz buraların çocuğu olduğumuz için çok sel gördük. Çok afatlar gördüğümüz için o kadar da bir şeyimiz olmadı yani.
Evet.
Evet, çok güçlükle geçtik. Bir oradan bir buradan sonunda işte geçtik Allah'a şükür. Ya benim kalpte rahatsızlığım var, şeker var, tansiyon var, ilaçlarım bitti. Yani hiç moral yerinde değil. O zaman yaşadık da biz burada yoktuk o zaman, Derince'deydik. Ama geldik tabii ki perişanlık hep.